Yani bir de uzaktan çekmeyen şöyle, çok uzaktan şey. Bugün konumuz şu. Bazı teknikler var mesela. Çok şey, mesela baktığında şu dersin, baktığında bu dersin. Bazı oluyor diyemezsin. Ne çıkıyor burada? Şimdi mesela gel mesela. Mesela otur olduğun yere. Bazı yakın dövüş teknikleri, örneğin ben size mesela kimura yakalaması desem hemen aklınıza bir şey geliyor değil mi? Ama ya da omoplata desem, ha, buradan ayağını atıyorsun. Şu dersin. Fakat bir de tarikoplata diye bir şey var. Hiç duydunuz mu? Hayır. Duymadınız mı? Ama işte o çok şey oluyor. O bir şeyin adı. Bu yakalamanın düğümlenmesinin adı. Şöyle yakalarken böyle düğümlenirsin. O tarikoplata. Böyle, şöyle yakaladın ama döndün böyle düğümlendi. O da tarikoplata. Başka bir biçimden aldım mesela. Birbirine hiç benzemeyebilir yani şeyi. Biçim böyle fotoğrafı benzemeyebilir. Görüntüsü. Ama bunlar hep şey yani. Ne? Şeyin adı bu aslında. Böyle olmasının durumunun adı. Yani o görüntünün değil. İşin böyle olmasının yani bir tutuş pozisyonunun bir ivme ile düğümlenmesinin adı. Onun için öyle oluyor. Önümüzdeki derste ben onunla ilgili detaylara gireceğim. Fakat bu ders şu aklınızda olsun. Mesela bir yakalama yaptık diyelim şöyle. Mesela yap bakayım sırt üstü. Mesela şöyle bir yakalama yaptık. Ya da bak şöyle. Şimdi bu pozisyona kalıyoruz ya. Mesela ben de belki de böyleydim. Arkadan sarıl bana mesela şuradan. Ben belki de şöyle yaptım, böyleydik. Ben ya bunu buradan bükeyip bunu yaptım. Eğer şey yaparsam buradan bak. Buradan mesela dönersem bak.
Bir tarz. Mesela o tarikoplata oluyor. Eğilimin adı. Bak şimdi. Mesela şöyle ayaklarını uzat. Yap. Götür. Ben şöyle yapayım. Bazen böyle kalırız mesela. Şöyle kalabiliriz. Hiç kalmıyoruz mu? Kalıyoruz. Kalıyoruz. Bak. Bak. Durumu tarikoplataya getireceğiz ya. Bak şimdi bak. Bak. Şu ayağımda bir de düğmeledim ya. Şu basınç yetiyor. Sanırım. Yetti mi?
Yetti.
Ama düğümleniyor ve oradan öteye artık gitmiyor. Bu mesela bir tarikoplata oluyor. Bunu anlatabildim mi? Yani eksik tabii. Şey eksik, malzeme eksik. Yani denememiz lazım. Şöyle yapalım. Mesela yüzük oynuyor. Ben şöyleydim. Mesela diyelim şöyleydi. Ben bunda eğer bir şey yaparsam, yani bir ivme, mesela diyelim şöyle kalayım. <clears throat> Biraz zorlaştıralım. Böyleydim. Böyleydim. Şöyle bir şey yaptım. Bak. Buraya geldim. Mesela bak. Buradan destek aldım. Bu tarikoplata oldu. Biçim değiştirdim ama düğümlendi. Mesela bak. Bu değil. Eğer şöyle yaparsam bu omoplata.
Bekle.
Eğer şöyle yaparsam bu tarikoplata. Anlatabildim mi? Yani ne oluyor?
Orada bir ipme çekme.
Artık daha da gidemeyecek olması yani tekniğin. Düğüm, resmen düğüm yani. Daha da gitmez yani. Şöyle geri geçeceğim. Bak omoplata pozisyonu aldım. Oradan ayağımı attım. Ortadaki ayağımı attım. Kendi ayağımı yakaladım. Omoplata devam edebildi. Ama tarikoplata etmedi. Bak, anlatabildim mi?
Bir metin sonu.
Duvar yani. Böyle bir özelliği var. Burada düğüm yani. Adı üstünde. Burada aklımda tartışacak.
Şey gibi hocam, 3 tane düğüm atmış gibi.
He?
3 tane düğüm atmış gibi bir şey yani.
Evet.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental.
30 senedir cuma namazına gidiyorum. Daha hutbeden hiçbir imamın mahallemizde bir gariban çocuk var eveceğiz. Mahallemizde bir gariban var doyuracağız. İşte mahallemizde birinin evi yıkık yapacağız. Çatısı akıyor yapacağız. İşte mahallemizde şöyle edeceğiz böyle edeceğiz. Arkadaş daha hiç böyle bir şey dediğini ne duydum ne gördüm ya. Camiye yardım, camiye yardım. Lan ne bitmez yardımmış, ne bitmez ihtiyacınız varmış sizinle. Lan çıkın bakalım şöyle bir de sağa sola dışarı bakın ya. Bir Allah'ın kulunun bir kömürü yok den, odunu yok den, ona odun alacağız, kömür alacağız den lan. Lan arkadaş var ya bak sana bir şey söyleyeyim mi? Dinimizin bile bu kadar bencil olduğu bir ülkede halkın böyle olmasından normal daha ne olabilir ya? Bana bir dev Allah aşkına birisi şuraya insan gibi bir yorum yazsın. Duyanınız oldu mu lan? Camiye yardım haricinde başka bir şey duyanınız oldu.